Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mertcan ve bugün sizlerle gördüğünüz gibi Happy Wheels yani Mutlu Tekerlekler oyununu oynuyoruz. Evet, hemen oyunumuza geçelim. Bakalım şöyle şuradan ayarlayacağım da. Newest Rating Today değil de bir hafta içinde olsun. Açalım bakalım neler çıkıyor. Böyle sıradan kaç 7 tane falan oynarız ya, bakalım. Ne oluyor lan? Ne yapacağız burada? He, şeyin içinden çıkma diyor. Böyle bir şeyler diyor. Evet, gidelim bakalım ne oluyor. O dayı var. Dayıyı da ezemedik lan dayıyı. Babaya vuramadık. Çocuğa vurduk. Of. Tamam. Birine vuruyor, birine vurmuyor galiba. Bak şimdi Noel Baba'ya vurmayacak. Geyiklerine vuracak. Yok, geyiklerine de vurmadı. Fail oldum, çaktırma. Oo, böyle nereye kadar gideceğiz? Bölümün amacını anlayamadım abi. Kendimizi de öldürdük başladığımız gibi. Abi böyle gidiyoruz mu? Ne yapacağız? Başa döndük. Galiba başa döndük. Evet, bitiyor galiba. 5 oy falan. Allah Allah. Ohoho. Abi ne oluyor? Başa dönüp duruyoruz galiba. Bilmiyorum. Bir daha başa dönersek bırakırım diyecektim ki. Bitiyor mu? Bitiyor mu? Hadi. Ve bitti. Çok amaçsız bir haritaymış bence. Ama olsun. Tamam, sıkıntı yok. Bakalım bizim babayla çocuğu oynayalım. İşte bu en sevdiğim. Allah Allah Allah. Oha lan. Direktmen gittik. Şöyle yavaş, sakin, sakin ol. Sakin ol. Bitti. Evet, bitirdik. Tamam, bu çok da zor değilmiş. Daha da devam edebilirmiş ama olsun. Yine babayla çocuk var. Lütfen oku diyor. Ama o kadar İngilizcemiz yok bizim. Böyle cevap mı vereceğiz? Tövbe tövbe. Kadın soyundu lan. Ulan ya. Abi çok hani İngilizce tam bilsek oraları okusak da bilmiyoruz. John Cena adlı bir harita. Pogoman. Pogoman'la oynuyoruz bu sefer. Abi bu kesin zor ya. Gerçi noob diyor. Ha, bu tamam. Yani idare eder. Bu iyi. Kol gitti ama bizim burada. Kaç lan kaç. Awesome. Harika. Lan lan kaçtık, tamam. Pro. Bunu da biliyorsun zaten, profesyonel. Uf uf. Oha. İki bacağı ayırdı. Hadi. Pogo gitse sayılıyor muydu? Ha, bitirdik ama. Şakaydı. Hadi bir daha deneyelim.
Bu noob'da ölürsek çok sıkıntı. Hiçbir yerimize gelmemiz lazım. Bu noob pro falan bunlar da gelmemesi lazım. Evet. Awesome. Kendi gidiyor şu an, hiçbir şey yapmıyorum. Pro off gelmedi, çok güzel. Hacker ve bitirdik, tamam. Bu sefer yaptık. Yani bize bunlar çok basit şeyler yani. Daha fazla şeyler sorabilirsiniz. Ne sorması lan? Daha zor yapabilirsiniz diyeceğim de çaktırma. Bunu bile zor yapıyoruz. Welcome. Evet, hoş bulduk. Hadi. Olmadı. Ne yazıyor burada bir okuyalım. Welcome to. Hadi devam var mı? Epic Battle Run. Hoş geldin diyor işte. Yani çok zor savaş alanına mı Battle Run? He, çok zor, çok zor savaş koşusuna falan hoş geldin diyor galiba. Son kez deniyorum abi, yapamıyorum ya, zormuş bu. Harbiden epikmiş. Hadi bas. Oğlum niye gaza basmıyorsun? Hadi gidelim. Abi dümdüz yapsak da olmuyor ki. Yerim yapacağın şeyi ya. Ne oynayalım, ne oynayalım. Dur, yaşlı amca varmış. Yaşlı amcayı oynayalım. Oo, minigun. Aşağı böyle iniyor. Tamam. Yukarı böyle çıkıyor. Sık bakayım. Tara oğlum, bu minigun zaten. Taraman için var. Bu kadar mı ama? Bana bu kadar dersen vallahi. Abi iki adam için miydi ya? O kafaları kaldı. Şimdi ne yapacağım? Bu kadar mıydı? Abi yapacağımız haritayı ya. Allow the challenge. Uçacağız. Oha. Oha, bunu nasıl yapacağım? Hadi lan, şöyle girmem lazım. Bir dakika, anladım ama. Abi ya zormuş ha. Çok itiyorlar. Sinir oldum. Pogo'yu bıraktık ya, dur. Aynen, Pogo'yu bırak. Hadi gir. Hadi itin. Oha. Oha, şu görüntüye bakın, cadıya benzedi. <laughs> Uçan cadılara benzedi. Hadi ya, yap artık, al şunu. Al şunu. Hadi. Yapabilirsin. İnanıyorum. Hadi lan. Oha, götümüz girdi. Götümüz kaldı pardon. Abi Pogo da girdi içeriye ya. Şu ellerini çek, ellerini.
Hadi lan. Abi sinir oldum. Girmiyor ya. Bir türlü alamadık anasını. Get in the box. Box ne demek bilmiyorum. O kadar İngilizcem yok. O bak en sevdiğim. Bunun arasına mı gireceğiz? Ne yapacağız? Hadi tuttum ama. Hadi kaldır. Hadi. Lan yapamadık. Dur şimdi ilk önce buradan. Evet. Hadi şimdi girmeliyiz. Lan ikinciye tutamadım. Hadi Pogo sen yaparsın. Abi olmuyor. Lan. Zormuş. O bakın takla bile atıyor. Lan tutamadım. Atlı çok güzel. Hadi abi. At kendini. Lan tutun. Ulan ya. O bakın bu güzeldi. Hadi. Köprü yapma hadi. Vallahi sinirlendim bak. Hadi tamam tuttuk hadi in aşağı artık ya. Tek eliyle tutuyor ya. Hadi ayaklarını at içeriye. Yapabilirsin. Kolumuz koptu ama bırakma. Tek kol da yeter. Ay ananı. Geleceğim bir türlü giremiyorsun ya. South Test Car. Vay zıplıyor falan filan. Şekil. Hadi dayı kopalım. Dayı kopuyor ya. Sav test diyor yani. Arabayı test ediyoruz. Dağ taş gireceğiz galiba, bilmiyorum. Ama böyle haritaları yapmak zor ya. Yapanın eline sağlık. Hadi be, bassana. Space şey durduruyor mu onu anlamadım. Ama abi ne olursa olsun <laughs> hızlı gidiyor gibi görünüyor. Bakın şu an çok yavaş ama belli, çaktırma bak. Şu an çok hızlı gidiyormuş gibi görünüyor ama aslında yavaş gidiyor. Yani onu anlatmaya çalışıyordum. Hadi. Abi bu neydi şimdi ya? Bizi bunun için mi yaptın? İnsan 2-3 tane engel koyar önüne. Naked Girl artı 18. Bir şey kızı artı 18 diyor ama. Ne yapacağız abi burada? Bir dakika. Bununla yukarıda çıkamayız. Çıkar mıyız yoksa? Üf, abi çok gereksiz haritalar var ya aralarda. Veya ben anlayamıyorum. Neyse dur, Matrix değil de trambolin varmış, bakalım.
Anladım. Tamam. Buradan en yukarıya kadar çıkacağız. Hadi başarabilirsin. Hmm diyor. You shark. Shark ne demek lan? O bayağı gittik hadi. Ok nice very nice good iyiye kadar geldik. Hadi. Benim yaptığım bir şey yok aslında da böyle el kol hareketleriyle belki güzelleştirebiliriz. Balıklama gir, balıklama gir. Hadi abi bu sefer çok yukarı çıkacağız hadi. İnanıyorum. OMG, PG, go go go. Ulan bitiyor mu acaba? Bitmiyorsa var ya çok kötü olacak. Dead baba diyor. Dead baba mı? Yok lan. Bilmiyorum, anlamadım. PewDiePie, Happy Wheels. Öf. Hadi abi ya. Happy Wheels'a kadar geldik. Hadi lan yere çarptık. Hadi bak. Yükümüz de azaldı. <laughs> Hadi. You can't do it. You can do it mi? Ne diyorsun lan? Hadi bak bu sefer yere çarpmazsın. Hadi. Tamam şimdi. Şimdi mahvolacak. Hadi. Öldü aslında ama neyse. Win diyor. Kazandık. Kazandık tamam. Evet kazandık. Çok proyuz. Evet arkadaşlar. Bir Happy Wheels videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanala attığım onu da daha demin çektim ve hemen attığım o videoda kanalın ilerleyişi hakkında her şeyi söylediğime inanıyorum. O videoyu izlemenizi de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Counter Strike 1.8 videosunu. Bugün eğer bu videoyu atabilirsem ikinci videom olacak. Evet arkadaşlar neyse bugünkü videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ne diyecektim? Abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.